Bu tabloda sağduyunun hakim olacağını, sağduyunun seçmeni etkileyeceğini ve Tayyip Bey'in birinci turda seçilebileceğine inanıyorum. Hem de böyle %51 falan gibi değil. %50'nin çok fazla aşacak bir oyla seçilebileceğini ben düşünüyorum. Çünkü hakikaten proje tutmamıştır. Yani Ekmeleddin Bey'e yazık olmuştur. O isme de yazık olmuştur. Bir de bir sosyal demokratlara izin verir misin? Seslenmek istiyorum Allah aşkınıza.
Lütfen, lütfen.
Niye haklarını savunmuyorlar? Yani bu ülkede %30 civarında sosyal demokrat bir seçmen tabanı var. Ve bu %30'luk seçmen tabanı sandığa gittiğinde oy verebileceği bir adayı yok. Birisi İslam İşbirliği Örgütü'nün genel sekreteri, başkanı, birisi Sayın Başbakan. Yazık değil mi yani iki tane muhafazakar arasında tercihe zorlanıyor bu sosyal demokratlar? Onlar adına hakikaten üzülüyorum ve onlara ayıp edilmiştir. Hatta seçme özgürlüğü ellerinden alınmıştır. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi aslında sosyal demokratlara ayıp etmiştir. Onların haklarını ellerinden almıştır.